Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Pazar tahminleri için bir aradayız. Sizler için 5 tane maçı yorumlayacağız. Ana bahislerimizi paylaşacağız. Bu maçların kombine tercihlerini arkadaşlar sadece kombine olarak değerlendirmeyin. En önemlisi alt oranlarını canlıdan takip edip almayı unutmayın. Biz Telegram grubunda bu şekilde başarılı bir istatistik yakaladık ve ilerliyoruz. Bilginiz olsun. Ayrıca Gambler'ı da kutlamak istiyorum. Ona hoş geldin demeden önce hem Cuma günü Fener maçına skor tercihimiz vardı. Hem de short tercihlerimizde kazandı. Tebrikler Gambler.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün pazar biliyorsunuz, bülten bayağı bir kalabalık. Yine biz 5 tane maç yorumlayacağız. Harici video bahislerimiz ve short kombin tercihlerimiz gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Yani bu haftalar yanılmıyorsam arka arkaya videolarda güzel başarılar yakaladık arkadaşlar. Yani bu hafta da güzel geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdiki boş bahisler açısından herkese bol şanslar dilerim.
Evet, son 4 şey diyoruz, sürekli duyurularda ben yapıyorum. Kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Niye? Çünkü gün içerisinde arkadaşlar günün ikilisi, yani günün güven bahisleri paylaşılıyor. Bu bahisler de son 4 tahmin hepsi kazandı. Günün ikilileri gerçekten muntazam bir başarı. Bugünün de mesela 5 maçını yorumlayacağız ama pazar günü içerisinde günün ikilisi de gelecek. Bilginiz olsun. Takip etmeyi unutmayın dostlar. Ve videomuza da beğeni ve yorum destekleri atarsanız da çok seviniriz. Hemen zaman kaybetmeden ilk maçın analizine geçelim. İlk maçımız Sparta Rotterdam Ajax mücadelesi. Nasıl bir maç izleriz? Gollü bir maç mı olur? Ne diyorsun Gambler?
Evet, açıkçası bu sene üzerinde Ajax'ı yakından takip edeceğimizi söylemiştik. Nitekim geçen sene kötü performansı vardı ama bu sene için iddialı olduklarını söylemiştim. Nitekim de gayet güzel giden bir Ajax var arkadaşlar. Maçlarından minimum 2-3 gol istatistiğine sahip bir takım. Şu anda da zaten ligde ikinci konumdalar. Hani PSV ile birincilik için kapışan bir takım arkadaşlar. Yani muhakkak tabii ki de bu maç için galibiyet için sahaya çıkacaktır. Deplasman karnesine baktığımız zaman da arkadaşlar deplasman karnesi de bayağı bir güzel Ajax'ın. Gol ortalaması 2 gol ve ortalamada bir gol yiyebiliyor. Rotterdam takımı ise arkadaşlar genel performansa bakacak olursak çok kötü gidişatları var. Ya zaten yapmış oldukları son 5 mağlubiyet, 2 beraberlik aldılar. Harici iç saha performansına baktığımız zaman arkadaşlar iç sahada oynamış olduğu 8 maçın 4'ünü beraberlik, 4'ünü mağlubiyet aldılar. Yani iç sahada şu ana kadar galibiyeti olmayan bir Rotterdam var. Tabii ki de benim beklentilerim burada Ajax takımı tarafından Rotterdam'a da çünkü galibiyet lazım arkadaşlar. Rotterdam bastıracaktır. Bir gol bulabilir. Ajax'ın maçı kazanmak istiyorsa en az 2 gol atmak zorunda. Bu sebepten ötürü arkadaşlar deplasman 1.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercih edilir.
Evet, deplasmanın gollerine güveniyoruz. Deplasman 1.5 üst tercihini aldık bu maçtan. İkinci maçımız Süper Lig'den Kayserispor Galatasaray mücadelesi. Fenerbahçe berabere kaldı. 2 puanı Eyüpspor'da bıraktı. Bu maçı Galatasaray kazanırsa 8 puan fark yapma şansına erişebilir. Ne diyorsun? Kayserispor maçı bence bu anlamda da çok zorlu olacak. Nasıl bir maç bizi bekliyor Gempter?
Evet, şöyle bir Kayseri yönünden analiz edecek olursak arkadaşlar, Kayseri zaten biliyorsunuz küme düşme hattının en üstünde bulunan takımlar arasında. Tabii ki de puan ve puanlara ihtiyacı var. Ama nitekim arkadaşlar şöyle Kayserispor'un yapmış olduğu maçlara bakacak olursak son 5 maçında 3 mağlubiyet aldılar. 2 de galibiyetleri var. Hani iç saha performansı anlamında da arkadaşlar minimum 1-2 gol istatistiğine sahip bir takım. Tabii ki de burada Fenerbahçe bir puan kaybı yaşadı. Biliyorsunuz zaten Eyüp'le berabere kaldılar. Burada Galatasaray için bir fırsat. Zaten Galatasaray'da sezon başından beri takip ediyoruz. Bu sene üzerinde de şampiyonluğu beklediğim bir takım arkadaşlar. Burada farkı açmak adına tabii ki de galibiyet almak isteyeceklerdir. Ha, zor bir maç. Galatasaray bence bu maçta galibiyet almak istiyorsa en az 2-3 gol atmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Ki o potansiyele sahip kadroya sahip arkadaşlar. Tabii ki de burada Galatasaray takımı tarafından ben gol ve goller bekliyorum. Normal şartlarda tabii ki de deplasman 1.5 üst seçeneği çok güzel bir tercih. Ama oransal açıdan düşük olduğu için arkadaşlar ben Galatasaray takımından da bir galibiyet beklediğim için 2.5 üst maç sonu 2 seçeneğinin çok güzel bir oranı var. Bu da bizim için kombine tercihidir arkadaşlar.
Evet, burada bir kombine tercihi aldık. Maçı Galatasaray kazanır ve 2.5 üst tercihi olarak hemfikirsek bol şanslar dostlar. Üçüncü maçımız Premier Lig'den alt sıraları yakından ilgilendiren bir maç. Leicester City Wolverhampton mücadelesi. Wolverhampton 4 maçtır yeniliyor. Yenilgi serisi çıkardı kendine. Nasıl bir maç bekliyor sence Gempter bize?
Evet, yani Wolverhampton'ı yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 3-4 videodur bahislerini değerlendiriyoruz. Nitekim de başarılı bir şekilde geliyor. Her ne kadar kötü performansa sahip olan bir Wolverhampton olsa da arkadaşlar maçlarında ofansif gücü bayağı yüksek. Hani gol atıp gol yemeyi çok seven bir takım. Tabii ki burada ben yine keza üst sıra, alt sıralardan kurtulmak adına bu maça yükleneceklerini düşünüyorum. Her zaman yaptığı gibi arkadaşlar. Bu maçta da minimum bir gol atacaktır. Leicester keza küme düşme hattına yakın olan takımlar arasında arkadaşlar. Ama form açısından baktığımız zaman Wolverhampton'a göre bir tık daha iyi. Son 5 maçında 3 mağlubiyet, bir galibiyet, bir beraberlik aldılar arkadaşlar. Tabii ki de iç saha performansı da önemli. Burada Leicester'da arkadaşlar iç sahada minimum 1-2 gol bulabilen takım. Hani güzel, keyifli bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. Taraf bahis açısından bence zorlu bir maç. Ama ben iki takım da ofansif gücünü güvendiğim için KG var tercihine gideceğim arkadaşlar. KG var tercihi bu maçta bizim için kombine tercihidir. Ekstra skor vermem gerekirse bu skorları değerlendirin arkadaşlar. Yani bu skorların açıkçası ben geleceğini düşünüyorum. 1-1 veya 2-2 gibi bir skorla bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Tabii ki bu sürpriz tercihtir. Sistem kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz.
Evet, sürpriz tercihimizi de aldığımıza göre arkadaşlar ufaktan değerlendirebiliriz. Ama ana tercihimizin de KG var olduğunu hatırlatalım. Dördüncü karşılaşmamız Manchester United Bournemouth mücadelesi. Bournemouth'ta son iki maçtır milli futbolcumuz Enes Ünal gollerine devam ediyor. Bu maçta da kalbimiz onunla diyebiliriz. Hafta içi Manchester United 4-3'lük bir yenilgi aldı. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence?
Evet, genel anlamda ben güzel, keyifli bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum tabii ki de her iki takım adına. Çünkü arkadaşlar her iki takım da son yapmış olduğu maçlarda gol ve goller bulabilen takımlar. Nitekim zaten biliyorsunuz en son Tottenham Manchester United kupa maçı vardı. Orada 4-3 gibi bir skorla yenildiler ama bayağı gollü geçti. Harici ligde City ile maç yaptılar. 2-1 gibi bir skorla City'yi yenen bir United vardı arkadaşlar. Keza Bournemouth'un da son maçlarına bakacak olursak son 5 maçın 3'ünü galibiyet, birini mağlubiyet, sadece bir beraberlikleri var arkadaşlar. Bournemouth genel anlamda formda olan bir takım. Tabii ki de burada gol ve goller bulabilir. United'da genel anlamda maçlarında en az 1-2 gol bulabilen takım. Özellikle iç sahada arkadaşlar. Yine güzel, keyifli bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Yine benim bu maçtan beklentim arkadaşlar, iki takımın da ofansif gücüne güvendiğim için KG var bekliyorum. KG varı değerlendirebilirsiniz. Ekstra bu maça da sürpriz skor vermem gerekirse Leicester City maçı gibi arkadaşlar 1-1 veya 2-2 gibi bir skorla bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum.
Evet, sürpriz 1-1 ve 2-2 skoru da aldık. Ama ana tercihimizin KG var olduğunu bu maçta da hatırlatalım dostlar. Son karşılaşmamız Wolfsburg Borussia Dortmund mücadelesi. Nasıl bir maç bekliyorsun? Dortmund'da bir formsuzluk var. Gollü bir maç izler miyiz?
Evet, genel anlamda yani Dortmund lig gayet güzel başlamışlardı. Son maçlarında biraz formsuzluk yakaladılar ama bu arkadaşlar gollerine engel olmadı. Yani her maçta en az bir gol atmayı başaran bir Dortmund vardı. Nitekim de bu maçta açıkçası golle goller atmak isteyecektir. Galibiyet almak isteyecektir arkadaşlar. Çünkü Bundesliga'da puanlar birbirine çok yakın. Yani ilk altıda bulunan takımlar arasında 1-2 puan gibi bir fark var. Yani buradan bir galibiyet alması durumda üst sıralara çıkabilir. Tabii ki de galibiyet için sahaya çıkacaklarını düşünüyorum. Wolfsburg takımına da genelde baktığın zaman aynı Dortmund gibi ilerleyen bir takım arkadaşlar. Ama son maçlara bayağı formda olan bir Wolfsburg var. Son 5 maçında 4 galibiyet, sadece 1 mağlubiyetleri var. Orada en son maçta Freiburg'a karşı almışlardı arkadaşlar. Tabii ki de burada ben Wolfsburg'un iç sahasına güveniyorum. Gol ve goller atabilir. Dortmund'un da deplasman karnesi ve gol ortalamana baktığımız zaman arkadaşlar iki takımın da bu maçta golü geçeceğini düşünüyorum. İki takımın da ofansif gücüne güveniyorum. Genelde benim beklentim arkadaşlar maç geneli 2.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. Değerlendirebiliriz. Ayrıca skor vermem gerekirse arkadaşlar 2-1 Dortmund galibiyeti ya da 3-2 gibi bir skorla Dortmund galibiyeti bekliyorum. Burada sistem kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz.
Evet, bu tercihleri ufaktan değerlendirmeyi unutmayın dostlar. Sistem kuponları özellikle gayet mantıklı. Ama bizim ana tercihimiz 2.5 üst tercihi oldu. 5 maçı yorumladık. Güzel de bir oran var ama biz bu maçları size 5'li almanızı tavsiye etmiyoruz. İkili veya üçlü almanız daha da sağlıklı olacaktır ama en iyisi canlıdan alt panelleri takip etmek olacaktır. Bu maçlardan günün ikilisini çıkartıyoruz. Bunları da gün içerisinde kanala abone olan ve bildirimleri açık olan dostlarımız görebiliyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gambler abinin emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum. Senin de eline emeğine sağlık. Gayet güzel maçları seçtiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Full çekeceğine inancımız tam. Değerlendiren, not alan herkese şimdiden bol şanslar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomuzu faydalı buluyorsanız lütfen ama lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Pazar günü de kurucumuz Keş Önderliği'ne özel rolling yayını olduğunu da hatırlatalım. Saat 18.00'da görüşmek üzere. Yayına beğeni atarsanız öncesinde rolling'i herkes açık yapıyoruz ama eğer ki yeterli beğeni destek gelmezse katıl abonelerine özel oluyor. Hala katıl abonelikleri almadıysanız da topluluk bölümünden inceleyip değerlendirebilirsiniz. Biz Business Rolling ve Premium paketi öneriyoruz arkadaşlar. Çünkü bütün rolling yayınlarına katılmak ve özel listelere erişmek için önemli. Evet, duyurularımızı da yaptık. Pazar günü canlı yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın dostlar. Kolay gelsin.